Sosyal medyada herkes her zaman mutlu görünüyor. Ama gerçekten öyle mi? Ya tamam, şimdi suratımızı asıp gezelim demiyorum ama sürekli mutluluk peşinde koşmak çok yorucu bir şey değil mi? Kayıtta mıyız şu an? Oraya mı bakacağım? Çiçek. İyi mi şu an? Nereye? Mutluluk nedir? Mutluluk bence kişiden kişiye değişen bir şey olduğu için tam bir cevap da verilemez aslında. Benim için memnuniyet duygusu daha mutluluğa ya da huzura yönelebilen bir şey. Küçük şeyler, yani yağmurlu günde içeride sıcak bir yerde olmak ya da uzun zamandır görmediğim bir arkadaşı görmüş olmak gibi şeyler benim için mutluluğu ifade ediyor.
Olaya bakış açın tamamen her şeyi değiştiriyor. Yani sen o an o olayı nasıl yorumladığına bağlı ve inandığın şeyin ne kadar fazla inandığına bağlı değişebilen bir durum. Seligman diyor ki abi, bir kişinin mutluluğunun yüzde kırkı kendi elindedir, yüzde altmışı kendi elinde değildir. Bu da yani sen yüzde altmışının herhangi bir şekilde müdahale edemezken kendi mutluluğunun yüzde kırkının istediğin kadarını sömürebiliyorsun. Ama burada her ne kadar bir insan mutlu olsa da belli bir zamandan sonra varsayılan memnuniyet seviyesine sen tekrardan dönüyorsun.
Bir tane araba aldım, bir üst model daha araba aldım, bir üst model daha araba aldım, mutlu oldum. üç aydır arabam aynı, mutsuzum. Ya keşke mutlu olsam, ne yapayım, bir araba alsam da mutlu olsam. Yani orada senin istediğin şey aslında mutluluğa ulaşmak değil. Bir başarıya ulaşmak yine. O başarıya ulaştığın için mutlu olmak istiyorsun gibi. Yani mutlulukla entegre ettiğin şeyleri istiyorsun aslında. Mutluluğu istemiyorsun orada. Mutluluğun formülü yok bence. Mutluluk hayatta herkesin aslında ulaşabileceği bir şey. Yani her şey zıttıyla birlikte var. Yani mesela siyahın siyah olduğunu beyazın varlığıyla anlayabiliyoruz. Sonra gecenin varlığını gündüzün varlığıyla anlayabiliyoruz. Mutluluğun varlığını da aslında mutsuz olmanın, üzgünlüğün varlığıyla anlayabiliyoruz.
Ya genel bir cevap veremem çünkü mutluluk genel bir şey değildir zaten. Kişiden kişiye çok fazla değiştiğini düşündüğüm bir şey. Bireysel olarak verebileceğim cevap ise şu. Ben herhangi bir şey üretmeyi ve bir şeyin peşinde koşmayı seven bir insanım. Herkes bir şeyin peşinde koşarak mutlu olmayabilir. Bazı noktalarda seni küçük de olsa mutlu edecek şeylerin yaşanması gerekiyor. Ne bileyim, küçük bir başarı elde etmen gerekiyor belki veya yaptığın şeyin bir yere vardığını görmen gerekiyor. Her elde ettiğin şeyle de sadece nesnelerle de mutlu olamıyorsun.
Son formülü dediğim gibi varsa da tek bir formül değildir yani. Ulaşması için bir sürü farklı yöntem vardır. Yani çünkü herkes sonuçta farklı olduğu için ve herkesin öyle, aa evet ya işte bu, hani herkesin ortaklaşacağı bir mutluluk formülü olduğunu çok sanmıyorum.
Sen bir şeyle uğraşıyorken senin vaktinin nasıl geçtiğinin farkında değilsen bu senin o an mutlu olduğunu ve kendini o akışa kaptırdığını bir göstergesi ve bu da seni ekstra daha mutlu hale getiriyor.
Mutlu olabiliyor, mutlu olamıyorsan bence kişi kendine bakmalı. Gerçekten mutlu olmak istiyor musun? Çünkü bazı insanlar mutlu olmak istemiyor ve bu durumu şikayet edebiliyor. Yani gerçekten mutlu olmak istiyorsanız mutlu olabilirsiniz. Çünkü bazı şeyler sadece isteyerek alınabiliyor. Etraftaki o psikolojik baskıdan kaynaklı yapabilecekleri hiçbir şey olmadıklarını düşünüyorlar. Bu durum can sıkıcı bir şey.
Çarklar çalışıyorsa ve insanlar birbirlerini anlıyorlarsa ve anlamaya çalışıyorlarsa mutlu olabiliyorsun. Şey oluyor yani, ekiptekilerle anlaşamıyorsan, çalıştığın yerdeki insanlarla anlaşamıyorsan işe ne kadar bağlı olursan ol, olmuyor.
Mutluluk bence başarının bir sonucudur. Yani insanlar mutluluğa ulaşmak için bir şeyler yaparlar, çabalarlar, hayatlarını o uğurda sarf ederler ve o süreçte elde ettikleri duygunun aslında varsayımı mutluluktur bence. Yani durağan halden durağan olmayan hale geçmek, hedefine doğru yol almak, çabalamak, çaba göstermek, sarf etmek, stabil olmaktan kurtulmak aslında insana mutluluk katar.
İnsanlar kendini şartlıyor. Belirli bir şey yaptığı zaman ya da belirli bir seviyeye geleceği zaman daha mutlu olacaklarına inanıyorlar. Mesela maaşım daha yüksek olursa daha mutlu olurum ya da bu araba bende olsa çok daha mutlu olurdum, işte şöyle mekanlara giderdim ya da buraya gittiğim zaman bu olacak. Ya X olursa daha rahat olacağım, daha mutlu olacağım gibi şartlar koyuyorlar ama bence bunun kesin bir ihtimali yok.
Sen süreçten mutlu oluyorsan demek ki bazı şeyleri düzeltip devam etmen gerekir ki mutlu olabilesin ve başarılı olabilesin. Süreçten madem mutlu oluyorsan sonrasında olmadığının farkına varıyorsun. Şu anda evet ben bunu yaptım ama yine de başarılı olamadım veya istediğim şeye, istediğim noktaya ulaşamadım. Demek ki yaptığım bazı yanlış şeyler var veya farklı şeyleri de daha fazla denemen gerekiyor. Madem süreçten memnunsun, burada bunu bırakmaman gerekiyor ki devam etmen gerekiyor. Bu bence bir kırılım noktası.
Spor yapmak, iyi uyumak, diyetini iyi tutmak mesela. Senin mutluluğunu yükselten değil de daha mutsuzluğunu azaltan şeyler. Ve aslında senin mutluluğun yükselmiyor, mutsuzluğun azalıyor. Sürekli mutluluk olsa o zaman mutlu olduğunu çok anlar mıydın? Mutsuzluk olduğu için mutluluğun ne olduğunu biliyorsun gibi geliyor. Sürekli mutlu bir düzeyde olsaydın o zaman bu senin için belki normal olurdu.
Mesela sinirliysem o sinirimi yaşamak isterim, yaşayayım, bitireyim diye. Çünkü her duygunun tadı farklıdır ya. O her duyguyu tatmalı bence insan. Mesela o an üzgün müsün? Üzül abi. Ağlaman gerekiyorsa ağla, kendini yıpratman gerekiyorsa yıprat. Ama duyguyu tüket içinde, bitir. Sonra başla yeniden. Başar, mutlu ol. Yani tekrar ayağa kalk, devam et. Şu an mesela bir projenin içerisindeyim. Burada bir ürün tasarladıkça, ürünün hakkında yeni gelişmeler olduğunca, mesela ürünle alakalı bazen saatlerce, haftalarca bir çalışma yapıyorum. Alıp tamamen çöpe atıp yeniden sıfırdan başladığım anlar da oluyor. O anlar mutsuz mu oluyorum? Hayır. Çünkü benim istediğim şey aslında o ürünü çıkartmak, evet, fakat ürünü çıkartırken yaşadığım süreç, sonuca giderkenki süreç beni mutlu ediyor.
O kadar kendine şart koyuyorsun, peki e yani nereye kadar? Daha iyi, daha güzel, daha fazlası. Onlara ulaşınca daha mutlu olacaktın ama hala mutsuzsun. Niye?
Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag. Perşembe Donnerstag çünkü döner. Ya.
Tarafa doğru.
Su şişeme bakıyorum şu an. Sana bakıyorum şu an.
Ama sadece kafa olarak değil de vücut pozisyonu olarak da böyle.
Şöyle.
Ya tam yan değil tabii.
Nasıl?
Arada. Ya işte. Dümdüz değil.
Döneyim mi?
Kameraya dümdüz değil.
Şöyle mi?
<laughs> Hayır. Ya şöyle.